Merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle Dabbe Cin Ormanı oynayacağız. Çok korkunç bir oyun. Sesinden anlıyorsunuz. Her zaman bunu demek zorunda değilim. Sesini kısacağım ben. Kısıkmış. Fon müziği zaten öküz gibi, bakın. Osursam kokmaz, öyle diyeyim size. Oynaya basalım, hiç oynamadım. Çok korkunç bir şeye benziyor. Çok korkunç ya. Ne oluyor lan, o sesler ne öyle? Ayet bulacağız galiba. Heh. Şu kadar daha kısacağım arkadaşlar. Belki size gelmez ama o kadar korkunç ki. Keçi mi onlar? Çok korkunç da ben şu keçilerin yanından git. Keçinin yanından gidince cin çıkıyormuş. Ben ondan çok dabbe çıkıyormuş. Ben ondan çok korkarım. Kontrolleri zaten bok gibi. Hadi görüşürüz, ben gittim. Çok korkunç. Ananı s- O neydi kız? Oha lan. Ay böyle ses gidiyor, böyle de ben duyuyorum ya. Yok. Sesler ne oluyor ya?
Lan! Yürü git lan. Bizim adam da ne diye gezersin ki ormanda. Sesinden korkuyorum ben. Sesim gelmiyorsa. Ne ne lan? Arkadaşlar bu oyun çok zor. Bir dakika. üç dakika olmuş lan. Hem anlamadığım bir şey var. Orada erkek çıktı, karı sesi çıktı. Orada erkek vardı, burada karı sesi çıktı. Bu ne lan? Abi ne oluyor? Bu gelince ters mi döndürüyor yolu? Ben bir ayeti alayım bitireyim galiba. Öyle bir şeyler yapacağım. Ne oluyor ya? Nereden gideceğiz biz? Keçilerin yanına gelince şey çıkıyor ya. Öf. O neydi kız? Ağız neydi lan öyle? Çok korkunç ya. Şimdiye kadar oynadığım en korkunç oyun. Videonun başına da koyacağım. En korkunç oyun diye. Ben telefon iki metre şöyle. Ya bu ne, ben oynayamıyorum. Aha. Aha.
Yavaş yavaş gidelim, yavaş. Bu resimde karı çıkıyor, ben ondan korkuyorum ya. İkinci hayatı alayım bitireceğim, yemin ediyorum çok korkunç bir oyun. Bu sefer hiçbir oyunu bitiremiyorum lan. Bu ne lan? Bu kadar korkunç olur mu? Bu yapmayın lan bu kadar korkunç. Allah Allah. Nereye götürüyorsun sen bizi? Heh. Hı. Şimdi alayım videoyu bitireyim arkadaşlar. Keçilerin yanına gideceğim. Ne oldu? Şey ters döndü. Ne oluyor ama koy. Ters döndü lan şu. Hıkı etti hıkı. Böyle hıkı hıkı. <clears throat> Bitirsem ki videoyu. Bitireyim lan, dokuz dakika olmuş. Yok o saat. sekiz dakika olmuş. sekiz dakika on üç saniye. İkisinin yanına gitsem mi ki ya? Ekran kıpkırmızı olmuş, bir şeyler oluyormuş. Yok abi, ben videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada like atmayı unutmayın. Yani bir sürü video çekiyoruz. Burada emek veriyoruz. Like atın, tamam. Like. Like like like. Neyse. Görüşürüz.